Facebook'ta nasıl ilan verilir? Telefonumuz üzerinden Facebook uygulamasına giriş yapıyoruz. Açılan Facebook ana sayfası üzerinde bulunan sağ üst köşede alt alta üç çizgi ikonuna tıklıyoruz. Bu bölümden Marketplace sekmesine tıklayarak buradan verilen ilanları görüntülüyoruz. Facebook üzerinde ilan verebilmek için Sat butonuna tıklayarak ürünler bölümüne giriyoruz. Yeni ilan bölümünden eklemek istediğimiz ürünün fotoğrafını ekleyerek ilerle butonuna tıklıyoruz. Daha sonra ürünümüzün başlığını, kategorisini, fiyatını, durumunu ve açıklamasını yazarak altta bulunan ilan seçeneklerini gözden geçirerek ilanımızı oluşturuyoruz. İlanımızı oluşturduğumuz özellikleri bitirdikten sonra sağ üst köşede bulunan yayınla butonuyla yayınlıyoruz. Girmiş olduğumuz ürünün ilanı yayınlanmak için yükleniyor. Bu şekilde Facebook'ta rahatlıkla ilan verebilirsiniz.